Ve bütün ibadetlerimizi kabul etsin. Fani alemden ebedi aleme rihlet eden merhumun cenaze namazını son görevi ifa etmek üzere toplandık. Allahu Azimuşşan dün bizim gibi hayatta gezen içen yer, fakat bugün ahiretin arabası tabut, ahiretin üniforması kefen içerisinde sevdiğimiz, muhabbet ettiğimiz, konuştuğumuz bir merhumu ahirete yolcu ediyoruz. Ölüm ne zaman gelir, nerede gelir, nasıl yakalar bizi onu bilemeyiz. Allah ölümü kullarına bildirmemiş. Rabbim hepimizi ölüme hazırlıklı olan, son nefeste meleklerin asla korkma, üzülme ey mümin, Allah'a iman ile kavuşuyorsun, cennetteki yerini gör. Bu müjdeyi alan kullarından eylesin inşallah. Merhuma da bu güzel dereceyi nasip etsin. Ölüm ani gelir, habersiz gelir. Ölüm Allah'a hicrettir, Allah'a kavuşmaktır. Müminin en güzel bayramıdır. Rabbim ölümü bayram olan müminlerden eylesin. Merhumu da bu sınıfa ithal eylesin inşallah. Merhum fani alemden ebedi aleme intikal etmiş, şu anda musallada bizlerden bir hüsnü şehadet, bir de helallik ister. Sevgili Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki, bir müminin cenazesinde 40 kişi olsa, o 40 kişi de Allah için o cenazeye iyi olduğuna şehadet etse, Allahu Azimuşşan o 40 kişinin şehadetini kabul eder de, hatası da olsa Allah onun hatasını affeder, iyiler defterine yazar. Sema aleminin şahitleri meleklerdir, yeryüzünün şahitleri de insanlar, sizlersiniz. Şu anda dar-ı bekaya irtihal eden, dönüşü olmayan bir sefere çıkan merhumun hali hayatında, kemal sıhhatında ehli iman olduğuna, ehli İslam olduğuna, ehli kıble olduğuna şehadet eder misiniz?
Ederiz.
Allahu Azimuşşan Celle ve Ala merhuma yaptığınız bu güzel şehadeti kabul ederek merhumu ve bütün geçmişlerimizi iyiler, güzeller defterine kaydeylesin. Amin. Merhum sizden helallik ister. Allahu Azimuşşan zatına taalluk eden hakları dilerse affeder. Yalnız kul haklarını affetmez. Komşuluk hakları, kul hakları, bunlar ağır haklar içerisindedir. Omuzları çökertecek, insanları titretecek, kabrin azabını vahşete çevirecek ve mahşerde insanları terletecek en büyük günah kul hakkıdır. Merhum şu anda sizden bu son yolculuğunda insani, İslami, komşuluk, insanlık haklarınızın helalini ister. Merhuma Allah rızası için haklarınızı helal eder misiniz?
Helal olsun.
Tekrar helal eder misiniz?
Helal olsun.
Merhumun kabrinin nurlanması için, omuzlarından ağır yükün gitmesi için tekrar helal eder misiniz?
Helal olsun.
Allahu Azimuşşan Celle ve Ala sizlerin de cenazesi musallaya geldiğinde 40 kişi değil, böyle güzel bir cemaat, güzel bir ifade, güzel bir şehadetle Ya Rabbi imanına şahitlik yapıyoruz, iyi insan olduğuna şahitlik yapıyoruz diyecek güzel cemaat hepimize nasip eylesin.
Amin.
İçten haklarımızı helal ediyoruz diyen cemaati nasip etsin.
Amin.
Allahu Azimüşşan merhumun bu yolculuğunu hayırlı eylesin.
Amin.
Menzilini mübarek eylesin.
Amin.
Dünya evinden ahiret evi olan kabrini daha aziz etsin.
Amin.
Dünya ehlinden, sevdiklerinden ayrılıyor. Fakat ahirette onu o kadar güzel güzeller karşılayacak ki Rabbim dünya ehlinden ahiret ehlini daha güzel eylesin. Sual meleklerine kolaylıkla cevap vermeyi muktedir eylesin. Mahşerde terlemeden cennet ve cemal ile müjde alan seçkin kullarından eylesin. Yakınlarına sabrı cemil, ecri ceziller ihsan eylesin. Cenaze namazı erkek olsun, kadın olsun dört tekbirle beraber kılınan bir namazdır. Birinci tekbirde Sübhaneke ve Celle Senâüke ile beraber okuruz. İkinci tekbirde salli barik dualarını okuruz. Üçüncü tekbirde cenazeye ait duayı bilenler okur, bilmeyenler de Fatiha'yı dua niyetiyle okurlar. Buyurun niyetini beraber yapalım. Niyet ettim ya.
Allahu Ekber. Allahu Ekber. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah.
Sevgili Peygamberimizin mübarek ruhları için, enbiyanın, evliyanın ruhları için, şehitlerimizin ruhları için, ahirete irtihal etmiş olan anne baba, akrabayı talukatımızın ruhları için, bir de fani alemden ebedi aleme irtihal eden bizlerden Fatiha bekleyen son yolculuğuna uğurladığımız merhumun ruhu için Allah rızası için El Fatiha.
Demiştir.